Kıraç, şu Burhan'la konuşmaya bir de ben gideceğim.
Maida'nın söylediklerini duydun Çınar.
Duydum duydum da yine de konuşalım yani. Ne kaybederiz ki? Sana 5 dedi, bakalım bana kaç diyecek.
Ha sen beceremedin bir de ben deneyeyim diyorsun.
Öyle demiyorum tabii ki. Bir gideyim konuşayım, ben daha farklı bir yerden gireceğim. Daha arkadaşça yaklaşacağım ona. Bir konuşalım yani, ne kaybederiz ki?
Hiç. Dene, dene bakalım. Umarım mantıklı bir yere çekersin rakamı da kurtarırız kızı bu at hırsızı kılıklı herifin elinden. Pis herif.
Merhaba. Kolay gelsin. Çınar Bilgin ben, Ego Ajans'tan. Burhan Bey müsait? Hah, öyle mi? Tamam, sağ olun.
Tamam Kenan. Tamam Kenan. Tamam, tamam. Tamam. Ya bir yemek ısmarlarsın, hallederiz, çözeriz. Tamam Kenan. Tamam. İmirzalıoğlu.
Ha öyle mi? Çok severim. Ne haber, nasılsın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün de misafirimiz çok.
Ben de aldım haberi Burhan. Hemen geldim, bir geçmiş olsun diyeyim istedim. Pınar'la galiba bir sorun olmuş aranızda. Ha Burhan?
Toparlayacağız, toparlayacağız.
Yok Burhan'cığım, şimdi o çok toparlanacak bir mevzu değilmiş artık. Benim bile kulağıma geldi o. Zaten Pınar başkalarıyla görüşmeye başlamış. Sen de duymuşsundur.
Sözleşmesi bende. Yani istediği kadar görüşsün. Yani ben evet demedikten sonra hiçbir şey yapamaz.
Ya tabii hiçbir şey yapamaz da Burhan, sen de astronomik rakamlar istemişsin insanlardan. Millet kaçmış gitmiş. Zaten sen de bu işi şimdi fazla uzun sürmesini istemezsin. Yani Pınar evinde otursa 3 yıl ne yapacaksın? 3 kuruş kazanamayacaksın Burhan. Ne dersin? Gel şöyle bir oturalım. Baştan bir konuşalım, anlaşalım. Ha kardeşim?
Kıracın haberi var mı senin buraya geldiğinden?
İş başka, dostluk bambaşka bir şey Burhan'cığım.
Aranız mı bozuk? Ya bir anlat ya. İki lafın belini kıralım şurada he?
Kralım tabii be Burhan. Kralım vallahi, ben de şiştim doldum, patlayacağım ha.
Hayırdır? Mesele ne?
Mesele Kıraç. Kıraç geç geliyor, erken çıkıyor, arıyorum açmıyor. Böyle bir sürü şeyler işte.
Niye?
Niye? İşte güzel soru niye tabii. Biz de onu öğrenmek için takıldık peşine. Ne yapıyor, ne ediyor ona bakıyoruz. Öyle. Sen şu rakamı söylemedin Burhan.
5 milyon peki derdi neymiş Kırac'ın?
Burhan 5 çok. Şu 5'i düş biraz. 5 olmaz. Oyuncuları da arıza çıkarıyor mesela.
Yapma ya. Hangileri mesela?
Hangileri? En başta şey var mesela. Şu fiyatta biraz in.
4 milyon olsun o zaman. He?
Yok olmaz, 4 de çok. Bu Burhan. Vallahi hangi bir oyuncusunu söyleyeyim ki ben sana Burhan'cığım? Yani hangi oyuncu arıza çıkartıyor olabilir? Sen de bulursun. Düşün birazcık bence. Şu işi de 500 bine bağlayalım.
Hayatta olmaz. Bak senin güzel hatırın için 4 milyon. Yani başkası olsa o da olmaz. İsim ver bana, isim.
İsim Halide. Halide var, tamam mı? Şu işi 500 bine bağlıyor muyuz? El sıkışıyor muyuz?
Olmaz. Halide kimdi ya? Çıkaramadım ben.
Halide daha parlamadı ama parlayacak. Çok iyi bir oyuncu Halide. 500 bine anlaşalım be Burhan.
Başka bir ajansa geçiyor olmasın ya. Bir ara böyle bir şeyler yazdılar, çizdiler ha?
Ha, yok, yok, yok. Bu seferki daha başka bir konu. Bu seferki ne biliyor musun? Da şu rakamda bir indirim yap artık.
3 milyon. Bak o da senin güzel hatırın için. Hadi. Hadi bana isim ver. Hadi, hadi neymiş derdi?
Burhan 3 de çok. 3 çok Burhan, düş biraz.
Bak en son 2 milyon olur Çınar. Yani Kıraç Ay'a bile çıkmış olsa bir kuruş daha inmem. Hadi sen derdi neymiş? Söyle bana hadi.
İşte derdini biz de daha tam öğrenemedik. Öğrenmeye çalışıyoruz. Öğrenemedik. Ne yapayım Burhan? Öğrenemedik. Peşindeyiz. Öğreneceğiz. Öğrenince de ben hemen seninle haberleşeceğim zaten, biliyorsun. 2 mi diyorsun peki en son sen?
İyi günler Çınar'cığım. İyi günler. Yine beklerim. Hadi senin çok işin vardır. Hadi. Hadi. Hadi kardeşim.
Peki Burhan'cığım.
Hadi kardeşim.
Görüşürüz Burhan'cığım. 2 mi Burhan?
Hadi Çınar hadi. İyi günler. İyi günler Çınar.
Yeni rakamı söylüyorum. Hazır mısınız?
Ay hadi söyle Çınar, yüksek final yapacağım diye gerdin bizi.
2 milyon.
Nasıl ya? 5'ten açtı şak diye 2'ye mi indi?
İşte öyle şak diye 2'ye inmedi Kıraç'cığım. Orada benim yeteneklerim devreye girdi tabii.
Ya indi de ikiyi de veremiyoruz ki biz şu an.
Veririz.
He?
Yani benim bir köşede var biraz birikmiş.
Ne kadar biraz birikmiş Feride? 2 milyonun mu var?
Evet, 2 milyonum var. Harcayacak yerim yok ki çocuklar. Kardeşime vermiştim. Onun işlerinde yardımcı olmak için isterim geri.
Ay ay. Benim 50 bin liram bile yok. <laughs> Yani masraflarım çok.
Tabii Ferit'ciğim, biz senin gibi böyle yazın Amerikalara tatile gitmiyoruz.
Ya Çınar, senede bir kere 15 günlük tatil yapıyorum diye bana laf söylüyorsun. Ya peki sen benim gibi takılmıyorsan senin birikimin var mı?
Yok.
E o zaman?
Hadi bakalım biz şimdi artık atışmayı kesiyoruz. Bu işi bir an önce yoluna koyacağız. Ben hemen bankaya direktif veriyorum. Derhal yarın hesaba yatırıyorlar parayı. Bu işte böylece çözülüyor. Ha?
Ferideciğim çok teşekkür ederiz sana. Ya ajans için yaptığım bu fedakarlığı asla unutmayacağız.
Burası sadece ajans değil ki. Burası benim ailem.
Ya ben eminim yani sizlerde de olsaydı sizler de aynı şeyi yapardınız. Ha?
Yani Feride ya, bu durumda Pınar'ı senin temsil etmen daha uygun olur.
Tabii tabii.
Çocuklar ben bunun için yapmıyorum yani, olur mu hiç öyle şey? Biz Pınar'a soracağız. O karar verecek. Yani o kiminle isterse öyle devam eder. Anlaştık mı?